Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle sezon on üçün Royal Pass'ini inceleyeceğiz ve yeni gelen güncellemelere bakacağız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Kanalından S P D Gaming kanalından. Onu da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Royal Pass'in çerçevesi böyle olacakmış. Bunlar da yüz R P'den yüz R P olunca iki setten birini seçtiriyor arkadaşlar bize. Bu arada saat beş. Neredeyiz? beş altı olacak biraz sonra. Bu saatlerde videoyu çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar buralarda setleri gösteriyor. Hep aynı. Yani şöyle görüyorsunuz. Benim, benim bu set çok hoşuma gitti. Mavi set daha güzel geldi bana arkadaşlar. Ne bileyim yani. Arkadaşlar bu arada yarın yedi Mayıs'ta Miramar haritasına çok büyük bir güncelleme geliyor. Neredeyse bu sezon çoğu oyun olarak Miramar'a çalışmıştı. Arkadaşlar bu A U G skin'i gelecek diyorlar. Ama bunu, e, şeye de koyabilirler. Hani çıkan sandıklar oluyor ya arkadaşlar, Royal Pass sandığı. Onu da koyabilirler. Yani normalde de çıkabilir. Hiçbir karar yok. Arkadaşlar ben bu skin'i pek beğenmedim, şey skinini. Yani Vektör. Ama Vektör skinim yok. Yani iyi oldu gene de. Ben bir M yirmi dört skin'i falan beklerdim bu Royal Pass için ama ne bileyim. Arkadaşlar işte sezon on üç Elite Pass, Elite Royal Pass şeyi böyle olacak. Arkadaşlar son attığım videodan siz de Royal Pass sahibi olabilirsiniz. Hilemiz yüzde yüz çalışıyor. Ve bu arada arkadaşlar bu hileyle şu anda üç tane yüz liralık Google Play hediye kartı aldım. Bu kodları da sizlerin de çekiliş yapacağım ilerleyen günlerde ve hatta ilerleyen aylarda diyelim. Yani abonemiz birazcık daha fazla olunca çekilişlerimiz artacak. Arkadaşlar bunlar da yeni gelecek klasik sandıklar falan geliyor ya arkadaşlar. Oralara gelebilir diye konuşuluyor. Bu arada token muhabbe-, muhabbeti vardı. Tokenlar gelecek diyorlardı arkadaşlar. Bunlar da yüz seksen U C'ye satılan set ve şey. Şöyle geri alalım azıcık. yüz seksen U C'ye satılıyor arkadaşlar o silah skin'i. Vektör veriyor ikisinde de, birazcık mantıksız olmuş ama. Ben bu vektörü daha çok beğendim açıkçası öbürkünden. Bence daha güzel yani. Grafiti bom yazısı falan olsun, gayet güzel yapmışlar. on üçüncü sezon çerçevesini verecek. Bunu da büyük ihtimal seksenlerde verir. Şu Royal Pass için bir yer vardı ya. Onu arıyorum şu anda. Toy Blue. Kanala abone olun arkadaşlar, bu kanalı da. Çok güzel bir... Heh, şurası arkadaşlar. Bizi ilgilendiren yer burası. Şurası mıydı ya? Geçmedik.
Arkadaşlar şimdi burada vektörü veriyor. Bir de. Birin yanında set de vermesi gerekiyor arkadaşlar bildiğim gibi bütün Royal Pass'lerde. Bu ikide yedi günlük oda kartını normalde doksanlarda seksenlerde falan veriyor. Şurada bir de bakın token var. dört yüz tane token veriyor. Ya otuz U C'yi seçeceksin ya dört yüz tane token diyor. Ama bu Çin serverlarında çoğunlukla böyle oluyor arkadaşlar. Kore serverlarında da bilmiyorum böyleydi. Tokenlar var yani. Bunu Avrupa sunucusuna getirirseler bence yani oyuna para yatıramayanlar açısından da çok büyük bir avantaj olacak. Arkadaşlar bu sezon içinde çok büyük şey konuşuluyor. Sezon herkes altı yüz U C'lik ya bedava seçim yaptıracakmış ya da sekiz bin gems diye bir şey vardı benim bir yerde gördüğüm kadarıyla. Ama bunun pek gerçek olduğuna inanmıyorum. Yani sonuçta oyun o kadar şey yapmışken niye böyle bir şey yapsın ki yani? Bu kadar iz kitlesi varken neden altı yüz U C'yi bedava versin yani? Benim mantıklı olunca vermeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu token olayı olursa çok iyi çünkü bir dört token'la bir sandık açılıyor. dört yüz taneli kırk tane açacağız arkadaşlar. Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Oradan da yeni gelecek yenilikleri gösterelim. Hemen fotoğrafa geçelim. Arkadaşlar evet, em, fotoğrafımızda dediğim gibi çılgın Miramar. Miramar haritasında yedi Mayıs'ta çok büyük güncelleme geliyor ve şöyle bir K D A oranı geliyor. Kafadan vurma şeyden falan, nereden en çok adamı kafadan vurmuşuz. Öyle bir şey gelecek. iki nokta yedi x Win doksan dört dürbünü gelecek arkadaşlar. Altın Mirado gelecek. P doksan gelecek. Otomat gelecek ama P doksan arena moduna gelecek arkadaşlar. Eğlence parkı gelecek. Bunların hepsi yedi Mayıs'ta gelmeyecek. on üç Mayıs'ta gelenler olacak. yedi Mayıs'ta ilerleyen zamanlarda gelenler olacak. Ee, sonra arkadaşlar yeni silah iki gelecek. Yan nişanga. Yani bu sezon oynamayalım da ne yapalım diyorum. Ve görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.